Sevgili sanatseverler, Onur Konuğu programımıza hoş geldiniz. Yine harika bir çekim olacak. Müthiş konuklarımız var. Bu akşam bu sahnede Ons Yapım aracılığı ile Emlakçıyı Beklerken oyunu var. Kapalı gişe bir oyun. Bursalı severler muhtemelen bu akşam kahkahaya boğulacaklar. Ben çok kısa hemen isimleri sayarak hoş geldiniz demek istiyorum. Sağdan mı soldan mı başlasam acaba? Melek Şahin, İlyas İlbey, Yasemin Yalçın, Ziya Kürküt, Kahraman Sivri, Sertaç Akkaya, Eylül İlbey ve Cenk Tunalı bizlerle. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi ki geldik biz ya.
Hocam köfte çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz. Çayları da içtik burada. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
O zaman kalkalım kalkalım.
Tamam o zaman yani sağ olun her şey için <laughs> biz müsaade isteyelim diye.
Gerçekten o kadar güzel bir ekip ki yani nereden başlayacağımızı bilemedim. Çok güzel bir kadro. Onur duyuyoruz burada sizlere.
Sağ olun, biz de öyle.
Ağırlamaktan.
Hakikaten güzel bir ekibiz biz. Hakikaten nereye gitsek eğlenceyle, gidişlerimizle, dönüşlerimizle, oyunlarımızla çok sağlam bir ekibiz. Yani genellikle böyle söylerler ama biz gerçekten öyleyiz.
Bir de komedi yapıyoruz, mizah yapıyoruz. Önce bir mutfakta kendimiz eğleniyoruz, sonra eğlendiğimiz için tabii seyirciyi de eğlendiriyoruz. Yok, stresli işten komedi çıkmaz arkadaşlar. Biz önce kendimiz eğleniyoruz. Güzel, uyumlu bir ekip kurduk. Cenk'i sırf o yüzden aldım. Ekibin Pony.
Beşiktaş Kulübü'nden getirdik. Top toplayıcı.
Oyun dışında hocalar bana 20 lira veriyor serviste espri.
Evet, sürekli ekstra da kendisi.
Hep.
Ben de onun küçük şubesiyim. Büyüyünce Cenk Tunalı olmak istiyorum.
Hayranlıkla takip ediyorsunuz.
Tabii tabii. Yani sürekli. Benim mesleğe başlama sebebim ya adam.
Franchise
Kesinlikle yani ustalarımın dışında tabii.
Seni döverim, döverim.
Emlakçıyı beklerken konuşacağız uzun uzun. Herhalde beyefendi anlatacak ama önce ben sevgili ustamızdan başlamak istiyorum, Yasemin Hanım'dan. Aynı şeyleri sormayacağım size. Televizyon bitti mi, tekrar başlayacak mı demeyeceğim çünkü çok anlattınız, çok izledik. Ama tiyatro sahneleri sizi çok özlemişti. Birkaç yıldır da çok aktif oynuyorsunuz. Siz buyurun, nasıl gidiyor çalışmalar? Memnun musunuz? Devam gelecek mi?
Evet, büyük bir ara verdik. Böyle bıraktığımız bir yıl oldu, yıllar oldu. Tekrar özledik, tekrar düğme bastık, tekrar başladık. Çok da mutlu olduk. Aynı zamanda bir tiyatro binası elde ettik. Bu benim zaten daha önce de söyledim, hayalimdi. Çok mutluyum. Tiyatro soluk aldığımız yer, yaşadığımız yer aslında. Tiyatrom da evim oldu. Gece gündüz oyunum olmadığı günler zaten hep tiyatrodayım.
Keyifli zamanlar inşallah uzun soluklu, daha uzun yıllar gider. Sağlığımız devam ederse.
Olur mu hocam? Çok güzel yiyoruz. Sağlık var hepimizde.
Sağlık olsun.
Hayır, sağlığımızı tüketmezsen demek istiyorum. Çünkü sana bakarak söylüyor Yasemin hocamız ki tüketiyorsun ya bize ondan dolayı. Yani.
Ya bu delilerle konuşmanın imkanı yok.
Sertaç buranın dışında belediyede çalışıyor.
Madem geldik, hadi bakalım. Hadi meydan.
Hopa!
Olacağı oydu yani.
Ben düzeltirim onu, lütfen siz rahatsız olmayın.
Bir yerden.
Bu dekor değil mi ya? Dekor zannettim ben bunu. Kaydediyor mu? Çok güzel.
Sertaç da yakında baba olacak. Hiç görünüyor mu şu
Hiç benden baba olur mu ya? Olur değil mi? Teşekkür ederim.
Bu arada Eylül kızım ilk defa bu oyunla beraber bir araya geldik.
Evet,
O da bizim için, İlyas'la benim için bir ilk oyun. O da benim için özel olduğundan söylemeyi istedi. Kızım diye demiyorum.
Gururla söyleyebilirsiniz.
Gururla söylüyorum hakikaten.
Muhtemelen çok gurur duyuyorsunuzdur.
Ben de ilk defa Eylül'le sahne alıyorum.
Ama devamı olacak mı Eylül Hanım'a ben onu sormak isterim. Sadece emlakçıyı beklerken mi yoksa devamı var mı? Başka projelerde de düşünüyor musunuz?
Tabii ki neden olmasın inşallah. Şu an emlakçı beklerken oyunumuz devam ediyor. Uzun ömürlü olsun inşallah. Biz bir de müzikal istiyoruz. Benim tabii dans altyapımda olduğu için. Güzel bir kabare müzikal şov inşallah, neden olmasın.
Bu arada oyunları bir sayalım mı şu an? Emlakçıyı beklerken var, BFR de var. Yasemin Yalçın Tiyatrosu olarak çıkarttınız.
Evet, yeni repertuar aldığımız tabii eserler var.
İki oyun aktif olarak oynuyor.
Yani yazdırdığım oyun var. Birkaç tane geçmişten gelen mesela bir tane Darya Foro var. Onu mutlaka yapacak, ödenmeyecek. Kabare yazdırıyorum şu anda. Bir müzikal hazırlıklarımız var.
Zaten oynanırken devamlı araştırmalar devam eder bir sonraki oyun için. O araştırmalarımız halen devam ediyor. Devamlı tekst okuyoruz.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Çocukluktan beri bütün değerli öğrencileriniz diyeyim, Kahraman Bey tabii üstadlarımızdan eskiden beri takip ediyoruz ama ben şunu fark ettim sizin eski yapımlarınızı da izlerken, biz evde film izlerken hep şey yapardık. Mesela arabalar uçarken havada falan acaba bunu nasıl yapıyorlar? Hani bir yerden çıkıyor, altından bir bariyer falan vardı. Yani bir film çekildiğini farkında olurduk ama ben sizin oyunlarınızı izlerken mesela Süreyya Hanım karakterini izlerken yani orada bir çekim var, bir ekip var, birileri bizi eğlendirmeye çalışıyor değil. Gerçekten de öyle biri var ve gelinine eziyet ediyor o anda.
Evet, çünkü gerçekten buna inanarak oynadım ve ben onu oynadığımda 23 yaşındaydım. 26-27 yaşına kadar en fazla oynadım. Çok gençtim ama ben her rolümü inanarak oynuyorum. Yani tamamen kendi kimliğimi, kişiliğimi çöpe atıyorum. Zaten öyle yapamadığım zaman o rolü becerememiş gibi hissediyorum kendimi. Tam konsantre olduğum içindir. Tabii özel oynanıyordu, özel yazılıyordu. Çok titiz çalışmalardı o gün için en azından.
Şimdi burada tabii ben <clears throat> bir şeyi söyleyeyim.
Uçak geçiyor diye sustum.
Ben o Yaseminceleri ya da yaptığımız işi hem masa başı yani senaryo kısmında hem de biliyorsunuz prodüksiyon, yapımcılık ve de yönetmenliğini yaptığım için bütün şeyleri birkaç şey için. Mesela seçtiğimiz bütün tiplemeler gerçekten halk arasında yaşayan, var olan karakterlerdi. Hiçbiri yaratık değil. Bunlar hep yani bir dayak yiyen kadın bu ülkenin gerçeğiydi. Öyle bir babaanne bu ülkenin bir gerçeğidir. Şuayb bu ülkenin bir gerçeğidir. O akıllı sivri çocuk Alican ülkenin gerçeğidir. Daha doğrusu biz yaratıklardan ziyade yaşayan karakterler yarattık. Onlar da tabii suni durmadı insanların karşısında. Herkes izlediği zaman kendisinden bir parça gördü. Aa, bu benim komşum dedi. Mesela bir Gülazer. Sokak arasında rastlıyoruz her gün onlarca gün mesela.
Bir de çok geçmişi düşünerek de mutlu olan kişiler değilizdir yani.
Yani
Siz sordunuz diye böyle bir uzun uzadıya anlatıyoruz. İnşallah bundan sonra güzel oyunlarla, işlerle.
İşin bir de o tarafı var. Şimdi bunlar tabii bizim jenerasyonumuzun bildiği karakterler ama bir de yeni tiyatro izleyicisi var.
Aha, evet.
Tabii bu oyunlarla sizleri tanıyorlar. Onlar nasıl tanıyorlar? Mesela 18 yaş, 20 yaş, 25 yaş oyunuza gelenlerden takip ediyorsunuzdur.
İşte o yaş 15 yaşa kadar bir sorun oluyor. Çoğunlukla YouTube'dan tanıyorlar. Bazıları da kızıma da seyrettiriyorum, çocuklarıma da YouTube'dan seyrettiriyorum. Küçük çocuklarına Alican'ı gösteriyoruz diyen var, Instagram'dan paylaşıyorlar. Tabii tanımayan da oluyor mutlaka. Onlar şeyde mesela beni bu halde görünce tanımıyorlar. Oyundaki karakteri bu oyunda geldiği zaman evet hatırladım diyor. Ben bunu seyretmiştim ama çok küçüktüm diyen oluyor. Böyle işte. <laughs>
ya işte 94 yılında biz Alican yapıyorduk. 94 sene kaç yıl geçmiş?
94'te başladı. 2020.
Yani 90,
24 sene olmuş.
Yok o kadar şeyde değil.
2020 ya.
Fox'larda oynadı daha sonra tekrar oldu.
Hayır hayır yani ilk başta o yaşta 94'te seyreden 3 yaşındaki çocuk bugün 35 yaşında yani.
Ha. Tabii o yıllardan ama sonra bayağı bir devam etti bizim. Tabii tabii zaten o yaşlar çok iyi tanıyor bizi.
Siz de zaten çok gençken oynadınız ama insanlar Çırağ'ı Nine'yi görünce evet hocam yani onu da belirtelim tabii.
<laughs> Canım ben 19 yaşında başladım. Şu şeyde 23 yaşındaydım.
23 yaşındaydı Yasin.
Zaten tiyatroyu da 23 yaşında kurduk biz. Yani ben 23 yaşındaydım. O zamandan bu zamana öyle.
Yani hep sizlere diyorlar ya sizlerle büyüdük. Aslında siz de insanlarla büyüdünüz. Yani şimdi bunu da
Aynen. Bir de bir ara televizyonda çok Yasemince devam etmiş. Şu kanalda Yasemince yani bizim diziyi bizim dizilerle savaştırmaya geçtiler.
Birkaç kanalda birden oynadı hatta.
Artık her kanalda olmanın yorgunluğu vardı. Bana bile böyle gelmişti yani. Artık biz bir ara verdik. O aradan pek bir hoşnut olduk. Dinlenmeye ihtiyacımız varmış. Sonra fazlaca oturmaya başladık. Öyle oldu. İşte kısmet bugünlereymiş diyelim efendim.
Şimdi tiyatroyu tekrar tekrar sahnelere. O zaman bir ustaya daha dönelim sevgili Kahraman Bey. Sizin Yasemin Yalçın Tiyatrosu'yla yollarınız ne zaman bağdaştı, nasıl gidiyor? Biraz ondan bahsedelim.
Evet, bu oyunla bağdaştı. Yani böyle bir oyun. <laughs> Daha önce tabii ki kendilerini Tanıyordum ve saygıyla, zevkle, çünkü bizim için artık ustaydı onlar. Bizden daha çok yol kat etmişler. Onların da kat ettiği bu yolda onların tecrübelerini seyrederek, uzaktan da olsa izleyerek tabii ki, ama sonrasında işte bu yol içerisinde yollarımız kesişince ve Yasemin Yalçın Tiyatrosu, işte İlyas İlbey de olmak üzere isimlerini duyunca tabii heyecanlanıyorsun. Onlarla aynı sahneyi paylaşmak ayrı bir zevkin haricinde bir deneyim. Yani 52 yaşında olmama rağmen hala öğrenecek o kadar çok şeyimiz var ki.
Ya ben de 53 yaşındayım ya, yapma bunu bana.
Yani, o zaman şöyle değiştireyim.
Pek bir 53 yaşında
70 yaşında.
Sizlerle büyüdük Yasemin Hanım.
60'lar falan gibi oldum. Gelip bunları söyleyince ben de 53 bir yaş var yani.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi, Ben mesela Şu anda bu yaşımda olmama rağmen mesela alternatif tiyatrolara gidip gençlerden eğitim alıyorum.
Çok erken başladık. yani. Tabii Sınırı yok öğrenmenin,
yani onların yaptığı şeyleri Bizim işimizin şeyi yok.
Yani, olur yani,
yaşı da yok. Öğrencinin mecranın şeyi de yok. Yani o kadar geniş ki. Her yerde, her şekilde, her türlü insanda, yani bizden en benim 30 yıllık, 31. yılım benim sanat hayatımda, tiyatro olarak söylüyorum. 26-25 yaşındaki gençlerden bile bir şeyler öğreniyorum.
Tabii zamanı bir kere.
Geçen bana geldi eğitim almak için.
Yani bir de bizler hep söylerim, bizler 200'er yaşındayız.
sen de ver,
Çünkü yok, estağfurullah yok. Neden? Çünkü bizim dönemimizde biz 70'li yaşlar, 70'li yıllarda ilkokuldaydık. Evlerde telefon bile yoktu ya. Belediyenin verdiği yani telefon babam bağlardı, 15 sene sonra çıkar. Biz onları gördük. Baktığın zaman bu 30 yıl dediğin 30 yılda 100 yıl kat edildi.
Evet, evet.
Yani bir de konservatuvarda bile telefonlar yoktu. Biz film şirketini kurduk. Ondan sonra o takoz deniyor ya, o ilk telefon, cep telefonları onlar çıktı. Ondan sonra bunları gördük bir sürü şey.
Evet.
O yüzden biz iyi bir anekdotuz aslında. Hakikaten o 70'li yılların dokusunu da hatırlıyoruz. 80'li, 90'ları pek sevemedim ben.
Ama şarkılar güzel hocam, 90'lar.
<laughs> Vallahi 90'ların şarkılarını da tek tük öyle birkaç özel parça.
Memnun edemedim 90'lı yıllarda ya.
Vallahi bilmiyorum. Ve bana beğendiremediniz.
Evet, Ziya çok suskun kaldı ya arkadaş.
Ekibin en genci benim.
Evet, Oyunu sizden
98 doğumluyum. Ben Yasemin Hanım'ı, İlyas Bey'i seyrederek büyüdüm.
<laughs>
Özellikle Melek Hanım'ı. Yani oldum olası çocuklar duymasında var o. Hiç bitmedi.
Bu sene 40. sene miydi?
40. seneniz mi?
Evet, 40-41 oldu.
Maşallah.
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 Sizlerle büyüdük Melek Hanım.
Tabii biliyorum, teşekkür ederim.
Çocuklar duymasın, biz çocuk
Biz hep beraber hepimiz büyüdük.
Ama gerçekten öyle bir ekip var ki şimdi geçen burada geldiğimiz arkadaşlar da öyle diyor. Normalde tiyatrolarda bizim hani ben hala gördüğümüz bir usta iki isim vardır. Altında öğrencileri vardır. Yani genç bir ekip vardır ama şimdi Her gördüğümüz isim bir yerden bildiğimiz, sizi zaten yıllardır izliyoruz, üstadımızı izliyoruz. Yani gerçekten hani dev bir kadro. Bunu reklam amaçlı söylemiyorum. Gerçekten dev bir kadro. Oyunu o zaman sizden.
Bu ekibin tuhaf bir yanı var. Yani herkes oyuncunun olmasının dışında 3 yönetmen, 5 sunucu, 6 yazar, işte 3-4 tane tiyatro sahibi insan var. Yani karışık bir ekip.
Tabii hemen hemen ekibin %80'inde bir kere eğitim şeyi var.
Yapımcı,
Yani hocalık yapıyoruz.
Hocalık var yani.
Eğitim veren insanlar var. Dediği gibi doğru yani. Hem eğitim veriyor, hem başka şeyler
Garip bir ekip.
Bir de bu ekibin dışında Cenk Tunalı var. O da dıştan bize geldi.
Cenk Tunalı'ndan bahsedelim biraz çünkü.
Cenk.
Evet, Cenk.
Ekibin,
Madem konu açıldı.
Ekibin baş delisi.
Cenk Bey, kameralar sizde efendim.
Yakın alalım ama lütfen.
Peki efendim, ben oyunla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Oyun gerçekten absürt komedi bir tiyatro oyunu. Demin ekibin genel ruhundan, halinden bahsettik. Gerçekten sahne arkasında da çok keyif aldığımız bir zaman paylaşıyoruz. Bu anlamda ben de kendi adım, ben bütün ekiple beraber büyüdüm. Bu arada ilk oyunum belki ama şunu müthiş samimiyetle söyleyebilirim. Gerçekten arkadaki o pozitif enerji, o yaşanan güzel zaman oyuna çok olumlu yansıyor. Ve bu ekipte zaman zaman sahne üzerinde bile gözümüzün içi gülüyor, bazen dayanamıyoruz. Hani oyunu bozmamaya çalışıyoruz ama gerçekten yaptığımız işten çok eğleniyoruz. Bir emlakçının hikayesi anlatılıyor oyunda. Ve emlakçının başına gelen birçok farklı hikaye var. Birçok karışıklık var. Ve burada herkes çok ciddi, inanarak, çok absürt, herkesi çok eğlendiren, çok değişik karakterleri canlandırıyorlar. O yüzden seyirci sanırım hem bu oyunun hani yeni yazılmış olmasından kaynaklı olan o samimiyeti, o sıcaklığı, o karakterler arasındaki atışmaları ve o çok bilindik bir hikaye gibi oluyor olmasını çok seviyor ve o anlamda oyunumuz çok keyifle devam ediyor diyebilirim hani ben ekip.
Bravo! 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 İlk defa ciddi gördük bunu.
Evet.
İlk defa.
Ama cümle hiç bitmeyecek sandım.
Evet ya.
Bir ara uyuyakaldık biz ya.
Herkes Ben burada kalırım sabah 5 ve bu oyunda ne var biliyor musunuz?
Oyuna geç kaldık.
Yani sabah falan diyor.
Bir ara sazı aldı, biz bir uyuduk, uyandık.
Şimdi oyunla ilgili de bahsetmiş olayım istedim ben.
Çok güzel.
Hocam güzel bir kapı açtı.
güzel.
İlyas Hocam çok doğru söyledi. Devamını nacizane getirmek istedim. Teşekkür ederim.
Evet.
Bu arada oyunda çok güzel oynadı.
Çok güzel oyun.
Evet ve de Melek Şahin'imiz var burada efendim.
Evet.
Melek
Bizimle birlikte yine ilk defa.
Melek teyze en yaşlımız o.
Tiyatro sahnesinde ilk defa izleyeceğiz sizi. Biz tabii Bursa'da.
Gerçekten mi?
Hep televizyondan tanıyoruz.
Evet, ben de uzun zamandır tiyatro yapmıyordum aslında. Öyle söyleyeyim. 4 sene önce yapmıştım. İzleyin ya, ne güzel.
Çok zevkli olacak eminim.
Teşekkür ederim.
Peki kapalı bir şey oynuyor oyun.
Tepkiler çok iyi. Ziya Bey'in yemekte söylediği gibi kapı pencere kırılıyor, dökülüyor.
Şunu da söyleyeyim, övünerek söylüyorum. Türk tiyatrosunda uzun yıllardır ilk kez matine suare oynayan bir ekip var.
Evet.
Bravo.
O da Halit Bey sayesinde.
Ve
Onu da söylüyorum. Öyle öyle öyle. Öyle.
Halit Bey işini çok güzel yapıyor.
Yani kolay bir iş değil matine suare oynamak bu devirde özellikle.
Evet.
gişe açarak, bunu belirtelim.
Halit Bey gönlünü koyuyor bu işe.
Evet.
Gişe
Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Gişe açarak yani hani.
Kalbinden.
açarak matine suare.
Tabii şimdi.
Yani
Her zaman.
O da ekibimizin özel bir parçası Halit abi gerçekten.
Aynen.
Evet.
Ekibimizin parçası. Her konuda da çok çok naif bir karakteri var Halit Bey'in.
Evet Melekçim sen ne
Teşekkürler.
Sadece izleyenler için söylemek istiyorum.
Ben bu ciddi tarafta olmak istiyorum.
Hani kamera arkasında gerçekten Halit Bey var. Olmayan biri üzerine konuşmuyoruz. Halit Akağız. Kendisi yanlış söylüyorsam lütfen beni uyarın.
kameraya girdi ama.
BKM denilince akla gelecek isimdir Halit Bey.
Aynen öyle.
Göstermek gibi olmasın.
Aynen öyle.
<laughs> Kendisi orada gerçekten.
Ondan önce Yasemin Yalçın Tiyatrosu.
Evet.
İlk Yasemin Yalçın. Zaten BKM...
O zaman yuvaya dönüş mü oldu?
Yo yo hayır.
Öyle diyebilir miyiz?
Şimdi BKM'nin kuruluşu şöyledir.
Evet.
Biz Necati bizim müdürümüz tiyatro. Biz aslında BKM'nin ilk temellerini 4 kişi birlikte attık. Yasemin Hanım, ben, Necati Bey, Yılmaz Bey. Sonra başka şekillere geçtik. O BKM olarak devam etti. Biz Yasemin Yalçın. Ve o Yasemin Yalçın Tiyatrosu'nun Necati Bey'in bizim de müdür olduğu dönemlerde de Halit Bey gene bizde çalışıyordu.
Evet.
Yani BKM ve Yasemin Yalçın birlikte diyelim Halit Bey.
Evet, her zaman yardımcıdır. BKM'nin de aynı şekilde.
Ama şeydir yani bu ben bilmiyorum şahsım ya öyle söylemek istiyorum. Piyasada gördüğüm en dürüst organizasyon.
Aynen öyle.
Evet. Bravo.
Aynen öyle.
O yüzden Halit Bey'e küçük bir <laughs> ekipçe sürpriz hazırladık.
<laughs>
Yapma deyip alması ayrı konu.
Yapma. Oyunda da böyle.
O zaman BKM de demişken ben yine
Vallahi böyle oyunda da.
Çok ciddi.
kendi <laughs> içimdekileri tatmin edeyim. Şimdi o deve kuşu kabarelerden başladı olay. Sonra televizyon kabareleri, yani Levent Kırca'nın bir programı vardı ve siz vardınız.
Evet, evet.
İki kişiydi. Sonra şimdi bu Güldür Güldür serisi başladı. Yılmaz Erdoğan'ın yaptığı seriyle. Bunlara nasıl bakıyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Ya oralara çok girmeyelim.
Usta ikiniz.
Herkes bir iş yapıyor. Alıcısı da var. Alıcının olduğu yerde satıcı da var.
Ha, değişiklik her zaman iyidir aslında.
İşler yapılıyor ama.
Yeni bir şeylere her zaman da açık olmak gerekir. Güldür Güldür ve onun gibi birkaç dizide severek seyrediliyor. Bu da güzel bir şey. Yani yeni bir şey yapmak hoş bir şey, güzel bir şey. Ha diyeceksiniz ki biz de çok skeçlerle başladığımız öğrencilik yıllarımız tabii ki oldu. Onları da seyrediyoruz. Seyirci dediği gibi İlyas'ın alıcısı da var, seyrediliyor. Keyifli zamanlar da yaşattılar sağ olsunlar. Var olsunlar. <laughs> Öyle.
Biz gülünüz güldürünüzle büyüdük.
Öztürk Serengil hatırlar mısınız?
Evet, eski.
Ay git oraya bence.
66 hep kaldı falan.
Abidik.
Abidik gubidik yani. Bizim için yani sorun değil yani. Herkes bu işi yapıyor. Çok da güzel yapıyor. Televizyon zaten şekil değiştirdi. Artık siz bile sosyal medya üzerinden yayın yapıyorsunuz. Yani Normal şartlarda sizin de televizyonda olmanız lazım ama ısrarla buraya getirdiniz bizi.
Aynen öyle.
Yedirdiniz, içirdiniz. Bu setup'ı kurdunuz.
Kundura geldik.
Ne diyorsunuz? Sosyal medyada çalışalım. Çalışıyoruz. Artık devir değişti. Seyirci de değişti.
Aynen öyle.
Şekil de değişti. Tiyatroda değişti. Sinemada değişti. Her şey değişti yani.
Ama klasik anlamda hiçbir zaman o klasiklerde de vazgeçilmezler var. Yani tiyatro oyunu olarak var. Yine ne bileyim bugün Shakespeare'de oynanıyor dünyanın her bir tarafında yani. Klasikten vazgeçilmez. Yeniliklerde güzel bir soluk aldırır her zaman.
Ve değiştirilerek oynanıyor. Bir de yani artık çeşitli arayışlar var.
Artık o eskiden beri öyleydi.
Eski o yani Hamlet'in bir sürü versiyonu seyredebiliyoruz.
Artık denemeleri. Tabii.
Komedisinden
Komedisi var.
Mesela ben seyrettim.
absürtüne kadar.
Köftecide geçiyor. Çeşit çeşit köfteler yeniliyor.
Evet.
Sen ya az önce
Hamlet. Hamlet.
O şeker karıştı hocam oraya.
Geçen sene
Tabii.
Üstüne kabak tatlısı.
O son tatlıyı yiyemeyecek.
Üstüne evet kabak tatlısı.
Kabak tatlısı.
Höşmerim var.
2 sene evvel şey yaptılar. Devlet tiyatrosunda mı yaptılar? Bir yerde suda oynadı. Suyun içinde oynadılar.
Romeo Juliet.
Romeo Juliet. Suyun içinde oynadılar bayağı Romeo. Ondan sonra hepsi şey oldu.
Ona da bir su firması sponsor oldu.
Egzama megzama oldu hepsi.
Ne firması? Denemeleri de geçti artık.
Su. Reklama girer ya söylemiyorum.
O zaman sizlere çok yormadan 90'lı yıllardan bahsetmiştiniz. Biz de 90'lı yılları çok seviyoruz. İyi olan müziklerinden çok seviyoruz. Hem size armağan hem de Berna'nın güzel sesinden beraber bir şey söyleyerek.
Hep beraber.
Tabii tabii.
Vay, çok güzel.
İsteriz.
Harika vallahi.
Hadi bakalım ne güzel.
Sürpriz. Hadi.
Şundan hiç bahsetmedik. Oyunumuzun yazarı ve yönetmeni İrfan Kangı.
Hemen söyleyelim.
Onu da es geçmeyelim.
Evet.
Çok güzel bir oyun yazdı.
Bir daha söyleyelim arada.
Sana bir tane daha yazacak bir hafta sonra.
İrfan Kangı oyunumuzun yönetmeni ve aynı zamanda yazarı.
Evet.
Yazarı.
Evet, yazarı.
Sevgiler selamlar yollayalım buradan.
Evet.
Aynen öyle.
O zaman hangi tarafa hatırlarsanız.
İfo, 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 ifo.
Hadi gene iyisin ha falan.
Bursa'dan sonra yolculuk nereye? Turne olarak.
İstanbul'a dönüyoruz.
Onu da evet alalım.
Sonra nereye gidiyoruz? Halit Bey İzmir var gene.
İzmir.
İzmir var.
Yok. Yok yok.
Kayseri var hocam, Ankara var,
Denizli, Nevşehir.
Yok yok.
Nevşehir var.
Konya, Aksaray.
Mart'ta var.
Bunlar ezbere bunlar
Bir dakika ya.
Aksaray
konuşma.
Öbür oyunumuz da gene Bursa'ya geliyoruz.
Nevşehir var.
4 Mart'ta.
Ha, tabii.
4 Mart'ta tekrar
V Perde.
Ve perdeyle.
birlikteyiz.
İşte o ikinci oyun. O V Perde'de bu az önce konuştuğumuz Türk gösteri dünyasının tamamını bulacaksınız.
Kısmetse
Onu anlatan bir oyun. O da farklı bir oyun. Yani o da
Ustalara saygı duruşu yani.
Aynen öyle.
saygı duruşu bir oyun. O oyunu da kesinlikle izlemelisiniz.
Kesinlikle.
Evet.
Kaçırılmaması gereken bir oyun.
Evet.
Kesinlikle.
Ama mendille gelin
Buradan da
Ve perde.
ağlayacaksınız.
Aynen.
Sonunda alacaksınız başta değil
O zaman biz mendil satalım kapının önünde.
Güzel olur. Süper olur.
Hediye edin.
Güzel olur.
Evet.
Siz Özer Atik'in nesi oluyorsunuz?
Çok benzetiyorlar. Beni zaten ya Kayahan'a ya Feyzan Pavarotti'ye benzeten de var tabii, ses olarak o kadar değilim ama
Yani bayağı saçlısı yani. Bayağı saçlı versiyonu.
Yok, o biraz şey.
Yok, 90'lara girmiyoruz abi.
genelde.
Ne
Favori.
Bu arada
Gün.
söyleyeceksiniz siz de?
İki tezat oluşturuyoruz yani.
Sertaç Bey'in İstanbul stüdyosu var biliyorsunuz.
Bir, öyle mi?
Tabii stüdyosu.
Yani evet, oyuncu kimliğimizin yanında bir de böyle bir işe girdik.
Bu bir albüm teklifi mi hocam?
<laughs> Girdik.
Biraz daha dikkatli çalmamız gerekecek şu anda.
Bu bir albüm.
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Peki.
Ne
Süremiz dolmuştu
Abi
söyleyeceksiniz?
Ne yapalım? Ne isterseniz, var mı sevdiğiniz bir şey?
zaten.
siz isteyerek ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsanız.
En sevdiğiniz şarkıyı söyleyin bize. Birlikte.
Oo, çok güzel söyledin.
90'lar.
Bütün şarkılar benim sevdiğim.
En sevdiğimiz şarkılar bizim çok baygın, çok sakin, sizi
Evet, biz duygusalız biraz.
Ne güzel.
Olsun.
Ama biraz
yorar sizi.
Ha, bize duygusal değilsiniz
Biz de öyleyiz.
Öncesi bizi yumuşatın.
diyorsunuz.
Sevgili söyle.
90'ları Sertaç bilir herhalde yaş olarak da.
Dur dur dur. Kendi istedikleri bir şey
Tabii canım.
Ha, pardon.
söylesinler. Dur.
<laughs> Melek hiç anlamamış oldu konuşma.
Valla benim istediğim sen biliyorsun, sen seç. Patron sensin sahnede.
O zaman çok kısa senin istediğini de alalım.
Oo.
Tamam, tamam.
Sonra hoş görsen. Tek kısım geçelim.
Beraber, tamam. Beraber.
Hadi bakalım o zaman. Ama lütfen eşlik eder misiniz?
Bilirsin.
Bir saniye o zaman.
Aynen.
Hangi tondayız?
Hangi tonda?
Do diyez minör.
Süpersin.
<laughs> En sevdiğim.
Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşarak kırlara uzandın mı hiç?
Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç?
Bence de aynı anda.
Çılgın gibi koşarak kırlara uzandın mı hiç?
Hiç.
Bir his dolup içine uçuyorum sandın mı hiç? Bir his dolup içine uçuyorum sandın mı hiç?
Biraz.
Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen. Öyleyse hiç sevmemiş, sevilmemişsin gönül sen. Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen.
Yazık.
Öyleyse hiç sevmemiş, sevilmemişsin gönül sen.
Bravo, bravo, bravo.
Teşekkür ederim.
Sonra bana oynak bir şeyler hemen böyle falan değil mi?
Evet, hemen. Hemen.
Arkadaşlık, düşmanlık.
Hadi.
Onu bilmiyorum ben.
Zamanda
Hadi öyleyse. Hop.
Haydi.
Etmeye değer mi? Kısacık ömürler geçer mi?
Evet, haftaya aynı gün, aynı saatte yine çok güzel bir söyleşide başka güzel bir ekiple görüşmek üzere.
Aynı saatte.
Çok eğlendik, şarkılarımızı söyledik. Yasemin Yalçın Tiyatrosu Emlakçı beklerken.
Yepa.
Çok teşekkürler.
Harika.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.